Çorabımız yok, ayakkabımız yok. Bak abi, bak abi, bak abi. Milletin artıklarını topluyoruz bak. Artıklarını topluyoruz, kağıt topluyoruz. Şerefsizlik yapmıyoruz. İbnelik yapmıyoruz.
Sonbahardayız, üzülme kışta güzeldir çocuk. Güneş yoksa kar var, biraz hayallerin donu. Bir an var, bir ayaz var, dışarıda kalan umutlar. Bir yaz var, bir kış var, hangisinde mutlu çocuklar? Kar güzeldir, çocuksan oynamasını bilirsen. Yaz güzeldir, güneşin merhametini görürsen. Aç açıkta kalan temiz yürekli yavrum benim. Ellerin soğuk, güneş utanır eğer üşürsen. Garipler istemez kışı, soğuktur hayatları. Kimsesizler, bir lokma ekmek için ölenler. Giymeye montu yok belki annem, sen üzülme. Kışın kömür derdi var, beyaz ölüm bu denli be. Hamallıkta yapanlar, inşaatlarda ölen de. Ailesi için çalışan babalar helal be. Sizin yüreğiniz sıcak, gelip de geçer bu günler. Ağlama sen sus çocuk, işimi yakar bu günler. Haberlerde görüyorum soğuktan ölen amcayı, çaresizce tenekelerde yaşamakta olanları, sonra milyon dolarlarla hayatı yaşayanları. Neden diyorum, neden ucuz bu insan hayatı? Evet kar güzeldir, sıcak bir montun içinde. Evet kar güzeldir, sıcak bir yemek önünde. Evet kar güzeldir, üşüyen anne olmasa, çocuklarına yemek götüremeyen babam olmasa. Zor be kardeşim, aldığın nefesi haram ederler. Yazıklar olsun size, nedir bu ulan, yeter be. İnsan olmak için para mı lazım, ölmek için ne? Toprak alıp gidecek seni de nihayetinde. Zoruma gidiyor ellerini ısıtmaya çalışan çocuk. Canımı yakar umutlarını yitirmiş bu yokluk. Ah benim güler yüzlü kardeşim, sen üzülme. Ben de çocuktum, yaşadım, geçti, üzülme. Senin hayallerin var, sarıl ve bırakma bir an. Senin baban var, annen var, olmayan da var çocuk. Allah var, sorar hesabını, sen düşünme. Umutlarını yitirme, sen temizsin yüreğinde. Evlerinde bilgisayar başında laf yapanlar, şöyle olur böyle olmaz akşam eden salaklar. Çık bir dışarı gör bakalım, karnı tok mu kardeşini? Unuttuğunuz insanların hesabı var, bekleyin. Yokluğun içinde büyüdüm, o yüzdendir hırsım. Kışın ayrı bir hüzün dolarım, önemi yok yazın. Evet yokluk yazın da var, kışın da var ama insan olmak, adam olmak zor bu dünyada. Evet kar güzeldir, sıcak bir montun içinde. Evet kar güzeldir, sıcak bir yemek önünde. Evet kar güzeldir, üşüyen annem olmasa, çocuklarına yemek götüremeyen babam olmasa. Yaşamaya çalışan çocuklara selam olsun. Temiz yürekli babalara, annelere selam olsun. Garibanın hakkını yiyen zavallılar, size diyorum yazıklar olsun. Ağlama sen sus çocuk, işimi yakar bu günler. Ağlama. Haberlerde görüyorum soğuktan ölen amcayı. Haber soğuk